Tabi tabi şu an biz çok hava. Aha konserve attı kaç.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa atladı. Öldü biri. Biri öldü. Headshot. Gördüm adamı. Body.
Geldim.
Body. Body. Body.
Öldü.
Öldü o da. Gördüm.
Vuramadım.
Bir düştü biri.
Düştü. Düştü.
İkisi de düştü.
Hadi bakayım. Pardon.
Lan yanıyorum cayır cayır.
Düştü. Lan düşmedi biri. Beş hit attım.
Bekle. Arkamızdan adam geliyor. Bir dakika abi. Bir dakika. Arkamızdan
Düştü bir. Düştü bir. Uyandım.
Yazdım, mod silmiş.
Hadi bakayım. Selamun aleyküm
O zaman kurallara
doksan sekiz.
yazalım.
aykırı bir şey yazmışsındır.
Selamun aleyküm. Chat.
Ama zaten ben silinen mesajları gördüğüm için sen yazmadın her türlü. Bir trollüyorsun şu an kanka. Şimdi bir tane proje çekiç bastım.
Bastım ben bastım. Proje çekiş T C bastım.
Kanka evi direkt metale bas.
Proje çekiş T C bastım ben. Şuraya kurak diyorum evi. Yanımızda bir clan base var ama. Baksana şuramızda. Şuraya kurayım mı evi abi bu düzlüğe? Ya da şu karşı yola.
Değil mi?
Minimiz de var. Her türlü yola gider geliriz.
Karşı yola kurul kanka. Karşı yola kurul, o bizim komşumuz olsun, sıkıntı yok.
Aa buraya kuruyorum.
Alabilir misiniz arkadaşlar?
Tamam.
Su içebiliyor musun buradan? Evet. Zemini de ayarladım. T C koyabiliyoruz mu? Evet. G G.
Tamam.
S M G mi çıktı kanka?
Ha, elli dört H Q S M G.
Neyse iyi ya. En azından onu kullanırız. Oğlum video kapalıydı ya. İki kişi düşürdük.
Muhammed senin üstün çok dolu. Senin gelmen lazım birader.
Aldım.
Geliyorum geliyorum.
Roket atar falan var. Şunları at abi. Şunu da at.
Muhammed'e alabildiğim kadar aldım.
Bir tonu aldım ben.
iki yüz on dokuz yakıtı var bu adamın. Oğlum ikisini de on numara düşürdüm videoda. Aa Yarot ölüyorum. Ah aşağı atladım, aşağı atladım.
Çıkamam yok. Çıkamam yok. Tamam, boş ver, boş ver, boş ver.
Yukarıda Thompson kaldı galiba kanka ama.
Kalsın kanka, sıkıntı yok. Buraya gelecek o adam.
üç kişiler galiba. Birini yatırırsak.
Benim beton.
Çıkmayın.
Oğlum yatırma ya, oynama ya.
Her türlü dezavantajlı olursunuz. Çıkmayın.
Tabi tabi şu an biz çok hava. Aha konserve attı kaç. Mipto.
Efendim?
Konserve attı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa atladı. Öldü biri. Biri öldü. Headshot. Aa diğeri de.
Bekle, ben diğerine bakıyorum abi, bekle.
Tamam ben heal'a geçiyorum. Bakıyorsun değil mi?
Bakıyorum, bakıyorum.
Tamam.
Tamam, temiz abi, temiz. Şu an Thompson, Thompson.
Yat aşağı oğlum. Yat aşağı.
Hop, Thompson'ı alamıyorum, üstüm dolu. Nice abi. Susturucuyu at. Hop, Thompson'ı al, yapıştır. Hadi bak.
Kanka bize çıkak.
Sessiz. Bence siz de çıkın.
Çıkıyoruz. Delik boş mu?
Çık çık. Çık.
Ya Allah.
Çıktım. Nerede adamlar?
Oo ölüyorum ölüyorum öldüm.
Gördüm adamı. Body.
Geldim.
Body. İki body yedi.
Yön ver bana, yön ver bana, yön ver bana.
Piton. yüz yirmi. Muhammed'e kaldır.
Can basman lazım. Bir canım var, öldüm ya. Tam önümde kanka, dikkatli ol.
Gel Müpto kaçak. Gel gel.
Gördüm adamı, gördüm adamı, gördüm adamı bir saniye. Lan adam geldi, adam geldi.
Ben de gördüm. Body. Body.
Öldü.
Öldü o da. Biri daha öldü.
Ölmedi oğlum, ölmedi.
Geliyorum. Ben başka birini öldürdüm.
Hayatı bir ben niye tak atmıyorum ki oralara sabahtandır.
Öldü o da.
Ah.
Müpto aramızda bir daha var şu an. Bekle.
Biliyorum.
Dayan. Bir kişi daha mı var?
Ee, Revo, Revo, Revo,
Meryem kurucu adamın dibidir.
Adam var.
Revo.
Hazmatlı kaçıyor Müpto. E, o trafonu şey Muhammed'in öldüğü yerde.
Nerede? Gördüm. Üç kişi gelmişler oğlum.
Üç kişi ben kaçıyorum abi miniyle.
Kaç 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 yapacak bir şey yok.
Vallahi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben saklanıyorum abi. Roket atar falan her şey benim üstümde. Üstümde bir ton malzeme var.
Lan niye saklanıyorsun oğlum? Bin git, bin git. Kurtardım.
Binemez ki.
Beni al. Beni alsın Berat, beni al. Kaçıyorum.
Alamam ki kanka, hepsi orada. Ha gel, alırım alırım alırım. Dur.
Gel al beni bak.
Kalk mini, kalk kalk kalk.
Gel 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 gel. Oğlum öldürme.
Hayır patlama oğlum.
Kaldır kaldır kaldır, çabuk kaldır, çabuk kaldır.
Hayır Allah'ım. Kalk.
Galiba attım dedikten önce attım.
Hı hı. Aş aşağı indi biri.
Silahları falan çektim.
Silahlıya iki body. Biri aşağı indi beyler, kanalizasyona indi. Ama ok yaylı tarzlı bir şeydi.
Tamam, diğerini öldürelim. Bir tane azmat vardı ve silahları vardı sanırsam.
O hazmatlının birine vurdum.
Abi
Önümüzde hemen.
Silahlı nerede?
Kaçamaz. Aşağı atladı o.
atla abi atla, korkma lan atla.
Şey D B
Oğlum Okyay'la ya Okyay'la ne yapabilir?
Oğlum okey olduğuna emin değiliz.
öldü öldü.
Konuş. Efe.
Oha! Üstüne bak.
Dur geliyorum geliyorum dur dur dur.
Oha oğlum bu ne?
Dur bekle geliyorum dur.
Oğlum bu ne?
Nerede?
Aa, arkada yatıyor.
Sağdaki. Oğlum burada da var bayağı.
Bu bizim lootlar da önemlileri al, diğerlerini
Hani lan?
Lan arkana bak arkana.
al.
Aa bu bunun üstü.
Baba bir M P beş garaj kapısını bir öğrenelim. H Q kapı falan. Çabuk kırmızıyı aç.
Aa benim kapı kırılacak.
Sağda.
Sesler olabilir.
Gördüm.
Lan
Bir düştü biri.
Düştü. Öldü.
İkisi de düştü.
Hadi bakayım.
Of yargı Muhammed.
Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz la?
yatın aşağıya.
Yat lan aşağı. He, yat lan aşağı.
Müsait misiniz?
Değil.
Değiliz değiliz dur.
Sizin
Çek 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 çek.
sizin evinizin dibinde raid atıyorlar.
Oğlum iki tane mini getirdiler lan. Ya bir tanesi bizim de bir tane de onlarda tamam.
O zaman biz bir, bir tur dönelim mi eve? Evin orada fight e, raid varmış.
Evet.
Ya.
Bu ne oğlum?
Aa.
Nice abi.
Aa.
Aa inin.
Aha ben bayıldım. Aşağıda bayıldım.
E, neredesin?
Kaldırsanıza beni.
Bir dakika, hangi aşağıda?
Kanka kaldırmanız lazım.
Hangi aşağı?
Allah kahretsin.
Hangi aşağı?
Evde bir tane daha mini var oğlum.
Yok.
Var var.
Ha gördüm leşini. Sen soğuğa mı öldün?
En yukarıda mısınız siz?
En alttayız.
Yok ben şu an e, şey diyeyim. Kaptan Köşkü'nün en altındayım.
Tamam, beni orada bekleyin, ben geliyorum. Bana bir tık mermi vermeniz lazım. Pitonum var, bir de can vermeniz lazım.
Aa ölüyorum.
Bekle.
Aa
Neredeymiş herif?
Girmedi.
çok kötüler, aşağıdalar. A K'lar.
Bekle geliyorum ben de.
Mustafa gelsin, ona loot'unu vereyim. Biz de oynayalım.
Bir saniye.
Ben geliyorum. Ben girdim Muhammed.
Burada biri.
Bir saniye.
Önümde biri.
Geldim ben, en yukarıdayım.
En aşağı gidelim.
Öldüm. Aşağıdalar.
Nerede onu söyle bana.
Aşağıdalar kanka. Beni gördü mü lan o? Beni nasıl gördü?
Lan A K B de çıktı ya. Çok pompalı çıktı.
Benim üstümde var ya harici üç tane silah.
Beyler fightlıyorum. Gelebilirseniz çok iyi olur. İki kişi.
Gelelim de.
Üstümüzü boşaltıp gelelim mi? Şurada adam bir şey kırıyor.
Arkamızdan yaralı çıkıyor. Roof'ta.
Aa sağ tarafta iki tane mini var. Üç tane mini var.
Oy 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 onları alalım.
Üçünü de alalım. Yakıt bölüştür bize.
Aa üç tane var lan.
Hepsini aldım.
Yakıt.
Yakıt yakıt.
Tamam tamam. Seri bir şekilde.
Atıyorum yere.
Yarı yakıt.
Attım biraz.
Aldım.
Bana da lazım, bana da lazım.
seksen yeter mi? Yeter ya.
Al kanka.
Bana da lazım.
Sen de bunu al.
Surladı biri.
Alamıyorum. Şurada aldım.
O adam bize bakıyor, adam sıkabilir.
Alırsın gelirsin zaten.
Adam sıkabilir. Arkamızdaki evin olduğu yerde. Taş evin olduğu yerde.
Gördüm.
Bin oğlum bin bin. Bin safe'le hadi gidelim.
Sal kanka, bin sal.
Uy A K'liler abi.
Oh.
Ben uçtum gidiyorum. Sağ taraf.
Sağdan gitmemiz lazım kanka bizim.
Muhammed sol evin garaj kapısı açık, işaretliyorum. Vuracağım ben burayı birazdan. Arkandan biri geldi.
Bu benim buraya.
Kanka şu D C var ya bak.
Arkanda biri var. Arkanda biri var. Şey.
D C diyorum D.
Nerede?
Berat arkanda.
Aa gördüm. Oo.
Geliyorum.
Be ya hazma şeyim kırıldı, şeyim kırıldı. M P beşim kırıldı, vurdum.
Kanka üstüm çok dolu. Bekle geleceğim hemen.
Al şunu da.
yüz, yüz küsurat var. Bir yüz tane daha getir. Ne olur ne olmaz.
Eyvallah Bremen.
Ya yeter kanka. Hadi gidelim.
Yakına gideceğiz zaten ya. Önümdekini. Pardon. Önümüzde yaşıyor.
Lan yanıyorum cayır cayır.
Düştü. Lan düşmedi biri. beş hit attım.
Bekle.
Arkamızdan adam geliyor.
Bir dakika abi. Bir dakika.
Düştü bir. Düştü bir.
Arkamızdan pitonu geliyor.
Arkadan piton. Tamam koruyorum ben seni. Gel canım gel.
M P beşi falan var bunun. Ko- Candayım ben, candayım.
Tamam gel koruyorum ben seni.
Tamam canım tamam.
Muhammed e, senin tam sol... Tamam. Sana geliyorum ben. Abi şu hazmatlı bir türlü öldüremedik mi ya? Şaka gibi.
Vallahi billahi kaç kişi öldürdük geçen.
Ev yapıyor oğlum hazmatlı. Kaçıyor maçıyor bir şeyler yap. Öldü sonunda.
Bekle gel. Allah aşkına bekle. Neyi var bakacağım ona ya. Bu kadar
Ben de çok merak. Ev yaptı la. Yapı yaptı, içine kapatacaktı kendini. <gasps> Ananı satayım.
geç.
Oğlum bu ne?
A K B'de mi? Dur bekle geliyorum.
Abi yazık. Thompson.
Benim ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum.
Ne oluyor?
Aa, önümüzde Naked Thompson galiba. Aynen.
Evet, ne gideceğim? Yok.
Yo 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 gördüm gördüm. Yedi baya.
Ben de vurdum baya. Birazcık geride kalacağım.
Naked Thompson öldü.
Tamam bekle.
Nice. Tepkiler çok güzel.
Headshot atla koşana. Şey bizi flankliyor.
Ece var. Ece
Elar da geldi. Şey bizi flankliyor kankası. Arkaya oyna.
E, Muhammed destek lazım bize. Elarlar geldi.
Aha geldi. Koşuyor.
Bırak gelsin. Anasını.
Headshot, ah be öldüm.
Geri det. Bir dakika sus.
Hadi.
Ananı avradını ya. Ona da es attırdım da. Birisi full det ya.
Bak.
Aa sıkıyor kaç.
Terbiyesize bak.
Öldürelim.
Bir abi öldü.
İndiriyorum. Öldürelim. Onlar çok yanlış kişiye çarptılar ha.
Nice. Aa önümde biri. Düştü biri. Üç kişi. Vuramadım hiç.
Yakın oyna, yakın oyna, yakın oyna.
Ah! Hiç var bu arada. Biri full dead bu arada.
O da düştü, o da düştü.
Bir full
All dead.
G G beyler.
Başka klan.
G G beyler.
G G.
Alın abi. Şırınga malzeme.
Alın gelin. Diğerlerine gidelim.
Aa raid'e gidiyorlarmış. dokuz dokuz üç on iki tane seçe çıktı.
Var mı?
Dur çekil. Nereden sıkıyor?
Evden, evin kenarından sıktı. Eve girecek. Evleri bura. Online rate'imiz yok mu? Yok.
Bunlar da... Kanka bunlar şu eve girecek.
Kaç tane şey çıktı onlardan? Bir tane çıktı.
Gel gel dokuz on iki tane.
Aa onlarınkine girelim kızım. Gel gel şu base'e girelim gel. Onlar oraya girecek büyük bir ihtimal. Aa çatıya çıktı.
Beyler.
Öldü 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 öldü.
Öldü öldü.
Öldü gel. Metal değil mi o kapı? Aynen.
Aynen aynen. Yapıştır. Aşağı at. Bir tane daha yapıştır hemen.
Helikopter iniyor, helikopter iniyor.
E, önümüzde indi.
Aa gördüm gördüm.
Bekle tarayacağım.
Minimum üç kişiler. Minimum üç kişiler. Pozisyon alın.
Kişiler kanka, iki kişi.
Pozisyon alın, minimum üç kişiler. Minimum. üç kişi gördüm minimum.
Ar- arka eve, arka eve de dikkat edin abi.
Aa biri burada. Headshot, öldüm öldüm öldüm. Bu ne oğlum?
M ikileri var.
Oha
Evet.
Bir daha de.
var.
Bir dakika sus. Bir...
Abi düşürün düşürün.
İyi, bir kişiyi full dedim orada ben. B B C klanı.
Tamam çok iyisin.
Bu ne oğlum ya? Yatağımda yol loot'u olmuş. Ne tarafa doğru? Öldüm. M ikiye.
Oğlum bize atıyor, bize atıyorlar. Beyler bize atıyorlar.
Aa bize raid, bize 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 bize. Muhammed koş.
Bize atıyorlar.
Raid mi yiyor?
İttifak yiyor abi.
La tamam ya, ittifak ol. Aa geldiler geldiler geldiler. Geldiler.
Ölüyorum ölüyorum, yardım yardım yardım.
Öldü biri, öldü biri double. Yedi biraz daha. Bir kişi daha düştü, bir kişi daha düştü. İki dead, iki dead.
Evet fark ettim.
Düştü biri. Full dead, e, o, o roket atan.